Rıfat Serdaroğlu, TURKEN RAUS. Almanya'daki ırkçıların sık sık kullandıkları Türkler dışarı demek olan Almanca bir sözdür bu başlık. Türkler Almanya'ya 30 Ekim 1961'de Türkiye-Almanya arasında imzalanan işgücü anlaşması ile davet üzerine çalışmaya, hem kendilerine hem de Alman ekonomisine katkıda bulunmak için gittiler ve başarılı oldular. Ama sığınmacılar ülkemize böyle mi geldiler? Ülkeleri işgal altındayken vatanlarından kaçıp ABD, İngiltere ve İsrail'in Orta Doğu'daki ortaklığını kabul eden AKP, MHP, Hüdapar tarafından Türkiye'ye ellerini kollarını sallayarak geldiler ve 14 yıldır milyarlarca dolar kaynağımızı, evlatlarımızın geleceği olan paramızı tüketmekteler. Erdoğan, Bahçeli ve Hizbullah bir taraftan ülkemizi Suriyeli, Afganlı, Afrikalı ile doldururlarken, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin vatandaşı olan Türkleri gruplar halinde ülkeden gönderiyorlar. Uzman olmuş ve dünyadaki meslektaşları tarafından saygı duyulan doktorlarımızı giderlerse gitsinler diye göndermediler mi? Ülkemizin geleceği olan eğitimli gençlerimiz gitmek zorunda kalmadılar mı? İş insanlarımızın çoğunluğu hem sermayelerini hem de yönetim merkezlerini yurt dışına taşımadılar mı? İslami iş adamlarının temsilcisi olan MÜSİAD üyeleri paralarını yurt dışına götürmediler mi? Bademler ve AKP müteahhitleri Londra'da sokak sokak mülk almıyorlar mı? Hepsini bir kenara bırakalım. ABD Temsilciler Meclisi kendilerine CIA tarafından verilen rapor üzerine 435 üyesinin 413'ünün kabul oyu ile Erdoğan'ın ve bazı yakınlarının Türkiye dışındaki para, mal, ticari ortaklıklarının araştırılması için bir komisyon kurulma kararı aldı. Erdoğan'ın iftiradır, yalandır, benim Türkiye dışında tek dolarlık malım varsa açıklamayan namerttir dediğini veya bir açıklama yapıp suçlamaları yargı yoluyla çözeceğim, hesap soracağım dediğini duydunuz mu? Erdoğan bu konuda tek laf etmedi. Hep sustu. Neydi o atasözümüz? Hani sükût ikrardan gelir. Size basit bir soru soracağım. Bir ülkede başbakan, cumhurbaşkanı olarak görev yapmış bir siyasetçi için böylesine alçakça suçlamalar yapılacak, ne kendisi ne de devletin istihbarat ve güvenlik kurumları hiçbir şey yapmayacak. Böyle bir davranış olamaz ve kabul edilemez. Suçlanan kişi hem başkomutanımız hem de cumhurbaşkanımızdır. Devletin başı olan bir kişiye böylesine en ağır suçlamalarda bulunmak bu kadar kolay olabilir mi? Hesabı sorulmayacak, görmezden gelecek kadar basit mi bu suçlama? Devletimizin güvenliği ve selameti için bu konu mutlaka aydınlatılmalıdır.
Ben Erdoğan'ın böyle bir yanlışlık yapacağına inanmıyorum. Ama yıllardır ortaklık yaptığı MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin yazılı açıklamasını sizlerle paylaşmak isterim. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin Türk milletine tarihi çağrısı. 19 Temmuz 2014. Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı olması Sevr taraftarlarının 105 yıl sonra Çankaya'ya çıkması demektir. Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı olması İzmir'de denize dökülenlerin hesap sormak üzere tekrar ayağa kalkması, Çanakkale'de püskürtülenlerin bir kez daha şanslarını denemeleri demektir. Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı olması PKK'nın, HDP'nin, Türkmen katillerinin, Müslüman canına kastedenlerin, Türk hasımlarının, Barzani'nin, IŞİD'in, BOP'un, Haçlı emellerinin, El-Kaide'nin, Boko Haram'ın, Taliban'ın, yolsuzluk çetelerinin Çankaya'yı mesken tutması anlamına gelecektir. Cumhurbaşkanı Erdoğan, TÜSİAD'a Türkiye sizin mülkünüz değildir dedi. Doğru söyledi. Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın mülkü müdür? Tabii ki değildir. Cumhurbaşkanı Erdoğan, mal sahibi olan Türk milletinin vekili olarak bunları korumakla yükümlüdür. Bu bir anayasa emridir. Peki Ege Denizi'ndeki 20 ada ile 2 kayalık ne oldu? Neden Yunan'a verildi? Görevdeki Cumhurbaşkanını kendisini savunamayacak hale getiren olay nedir sizce? Sağlık ve başarı dileklerimle. Rifat Serdaroğlu.